İmam kitabım ya. Atto! Atto! Kafa atıyor atto! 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 Kafa atıyor atto! Atto! Dur oğlum dur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir nostalji yapacağım. Oyuna ilk başladığım zamanlardaki kullandığım silah ve malum bildiğiniz Tıfıl Reis'le. Bakalım şu anki karakterlere karşı neler yapabiliriz? Veya oyuna yeni başlayan birisi neler yapabilir? Bunları göreceğiz. O zamanlardan kullandığım silahlar vardı birkaç tane. Özellikle bir tanesi sürekli kullandığım silah. Şimdi onu almak istiyorum. Daha sonrasında Tıfıl abimizi takıp onunla birlikte bakalım neler yapacağız. Kullandığımız silah EK bir şeydi ama neydi? Evet. EXK8MC. Abi bunu alacağız. Bunu bir günlük alıyorum. Tek slot oynayacağım. Ana silahımı takabiliyor muyduk ya? Takamıyorduk, evet. Tek slot oynayacağım abi, bunu iki tarafa takalım. Bize yeter. Tabii ki Magnum'da çıkartıyoruz abi. Sonrasında karakterimiz Tıfıl reislerimizi takalım. Güçten SG'lerimizi çıkaralım abi. Bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum, merak ediyorum. Oyuna ilk başladığım zamanlarda sürekli tıfıl, giriş ve EXK kullanıyorduk. O zamanlar bana göre çok iyi silahtı. Sekmiyormuş gibi geliyordu. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat bir oda aradım giriş haritası ama bulamadım. Ne yazık Pain'le oynamaya devam edeceğim. Oda yok abi, oynayacak oda yok. Yani canım ölüm oyunu çekti. Giriş oynamak istedim. İnsan insan oynamak istedim ama ne yazık ki yok. Evet, burada karambitimiz kalmış. Karambit zaten karakterle ve bu silahla hiçbir işe yaramayacak, bunu biliyoruz. Bakalım neler yapacağız derken bence hiçbir şey yapamayacağız. Hem de hiçbir şey bence. Bir frek bir frektir. Allah bereket versin abi. Finalden geldi kardeşim. Bayağı zorlayacak bizi bu karakterler. 10 vursak kârdır ya, Allah bereket versin. Onda vururuz herhalde, değil mi? Bizim redimiz yok, medimiz yok, hiçbir şeyimiz yok abi.
Lanet olsun sana oyun kere. Abi sıfırdan başlayan birisi bu oyunu imkansız oynayamaz. Silah sekmiyor bu arada ha. Arkadaşlar. Gerçekten sekmiyor silah. Amcaoğlu düzgün tarama ya. Bir de body atıyorsun ya. Kurban oldum. Ama biz bir Zayt takabilirdik aslında ya. Biz Zayt neden takmadık? Seni de vuracağım kardeşim, haberin olsun. Biz nelerle uğraşıyoruz, adamlar nelerle uğraşıyor ya. Ya Uzası ilk çıkardığım zamanlar geliyor aklıma. Aldığım zamanlar. 79.000 KP miydi? Neydi ya? Oradan bir de bomba gelecek, biz öleceğiz. Saat gecenin bir körü. KP'yi zar zor biriktirmişim abi. O zamanlar KP ya 79.000 ya 49.000 tam hatırlamıyorum. Saat gece 2 veya 3 civarıydı herhalde. İsa'yı uyandırdım. İsa kalk dedim, uzas aldık. O zaman askeri kamuflaj vardı. İsa dedim kalk dedim, uzas aldık kardeşim. Ama nasıl heyecanlıyız, nasıl heyecanlıyız. Hani odalara gireceğim ve uzasla tarayacağım yani. Çünkü bizi sürekli uzasla vuruyorlar. Ulan buna silah, buna silah diyorduk sürekli. Şimdi gel gör ki bu. Hele Pedro setim ilk dizdiğimde yemin ediyorum ölümsüz gibiydim. Pedro'yu ilk dizdiğimde ölümsüz hissediyordum kendimi. Ölmüyordu ya karakter, yatmıyordu. Mezarcı kardeşim. Senin ben içinden geçmeni bilirim ama geçmiyorum ne yazık ki. Aa ya. Sizin de vardır aslında böyle anılarınız. İlk setinizi almanız. Bunları da benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar yorumlarda. Silahı niye vurdum lan ben sanki? Ha? Abi silah sekmiyor ya. Lanet olsun. Harika bir silah. Bu kafa yedi ama ikinci kafayı atamadık tabii ki. Adam yere durmuyor ki abi. Vay benim başıma gelenler arkadaşlar. Benim başıma gelenler arkadaşlar. Şundan nasıl bir zevk alıyorsun? Nasıl bir zevktir bu? Nasıl bir zevk? Nasıl? Basiden çıkamıyoruz ki abi. Bendeki oyuncular da helali var hepsinin. Yemin ediyorum harikalar.
Giriyor. Kardeşim mükemmel. Lan o adam vurduk ha. Helal olsun bana. Bence iyi, başarılı. Bence başarılı. Oradan çık oğlum. Öleceğiz. Ulan bir adam vurdunuz, helal olsun. Bir adam vurdunuz, helal olsun. Ulan bir de sürekli body yiyorum ya. Body atmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Birlikte oynadığımız insanlar, yani birlikte oynadığımız herkes bilir aslında bunu. Body atmaktan nefret ediyorum. Body taramayı sevmiyorum. Yani bana göre mesela adam vuruş kesidi atıyor. Yani güzel emek var sonuçta. Uğraşmış. Almış atmış ama ben buradan çıkamıyorum ki abi bir türlü. Ben buradan çıkamıyorum ki bir türlü. Yani o body taramaları falan bana göre bütün videonun şevkini kırıyor abi. Yani kafa atmadıktan sonra boş abi. Ben yani benim için en azından öyle. Bir ara hatta sadece onetap oynayasım vardı mesela. Uzun yıllar onetap oynadım sadece yani. Sürekli öldüm. Öldüm, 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 öldüm ama o gelişimi sağladım. Yani bu işler böyle arkadaşlar. Bir anda olacak şeyler değil. Şu an görüyoruz mesela adamlar bir günde oyunu çözüyorlar. Veya bir ayda oyun çözüyorlar. Yani adamla oynuyoruz yani adamı biliyorum, nasıl oynadığını biliyorum. Ama adam bak onu vururken beni vurdu. Adamın nasıl oynadığını biliyorum. Beraber oynamışız. Yani bu adamın bir ayda gelişmesi imkansız. Bu adam bir ayda nasıl gelişir? Siz daha iyi biliyorsunuz. Değil mi? Atmayacağım. Bu adamın bir ayda nasıl geliştiğini siz daha iyi biliyorsunuz. 12 adam vurmuşum, yeter bana kardeşim. Yani yerden aslında bir silah alıp denemek var yani. Baksana abi bir mermi yiyorum. 74 şimdi gelip kesecek abi bizi arkadaş. Atma oğlum. Video çekiyoruz. Atma. Aptal mısın? Lanet çocuk senin. Allah'tan bir kişi kabul verdi, bir kişi hayır verdi. Oradan mı geleceğim? Buradan mı geleceğim? Mesela şu karşımdaki insanların, arkadaşlarımın, kardeşlerimin oynuyorlar bu oyunu. Ama bu adamların gelişmesi çok zor. Yani bu adamlar iki oyun karşı karşıya gelsek veya başkasıyla karşı karşıya gelsek sürekli hemen hile yaptasına vuruyorlar oyunculara. Kardeşim sen kendini geliştirmiyorsun ki. Arkadaşım benim. Sen kendini geliştirmiyorsun. Yerden aslında bir legend olup denemek lazım abi. Ne yapabiliriz diye. 13. İyi. Güzel. Oğlum güçlü kullanıcım bitti lan. Güçlü kullanıcım bitti lan.
Kardeşler, bu video çekmemin amacı aslında oyuna yeniden, yani sıfır çarla başlayacak bir oyuncunun neler yapabileceğini, aslında <laughs> neler yapamayacağını görmeniz. Şu an videodan anlaşılıyor ki hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. 14 vurduk. Bence iyi. Allah bereket versin.
İmamı kadın ya. Atto. Atto. Kapı açıyor Atto. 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 Kapı açıyor Atto. Atto. Dur oğlum dur.